Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bir süredir video paylaşamıyorum. Yoğun bir sipariş sürecinden geçiyorum. İnşallah en kısa sürede videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Böyle güzel crop hırkalar hazırlıyoruz arkadaşlar. Hem çocuklar için hem de yetişkinler için. Bu süreçte sizlerle de süslemelerini paylaşmak istedim. Şöyle papatyalar yapıyoruz. Öncelikle bunu belirteyim. Bunun yapılışı videosu arkadaşlar kanalımda mevcut. Biraz aşağılarda linkini bu videonun açıklama kısmına yükleyeceğim. Oradan yapabilirsiniz. Bu videomuzda da arkadaşlar şöyle mavi lacivert hırkalarımızın üzerine bulutlar örüyoruz. Şöyle bu bulutların yapımını göstereceğim. Burada ördüğümüz bulutlar arkadaşlar bebek ipiyle örüldü. Biraz ince. Çocuk hırkalarında kullanacağım bu bulutları. Bir de aynı hırkanın yetişkinler için örüyoruz arkadaşlar. Bunun henüz tam bitmişi yok. O yüzden gösteremeyeceğim mavi rengini. Onun için de kalın iple öreceğim. Şimdi sizinle bu videoda da daha rahat gözükmesi için kalın iple ördüğümü paylaşacağım. Ama ikisi de arkadaşlar, öreceğimiz ikisi de sayı olarak aynı. Sadece ipten dolayı boyutları biraz farklı olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle benim ipim normal kalın bir ip. Alize Max olarak da kullanabilirsiniz siz. O da kalın bir ip. Hırkalar ördüğümüz bir ip. Ama benimki ihracat fazlası beyaz kalın bir ip. Ben onu kullanacağım. Tığım 3 numara. Herhangi bir ip şartı yok. Sizler hangi ip varsa elinizde onu kullanabilirsiniz hırkalarınızda. Şöyle yapıyoruz. Zincir çekerekten başlayacağız. İlk çektiğim zinciri saymıyorum. Bunun üzerine 11 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11 tane zincirden sonra ilk zinciri atlıyoruz. Yanındaki zincire batıp bir sık iğne yapıyorum. Her zincire bir tane sık iğne olacak şekilde devam ediyoruz. Sıra sonunda bir tane zincirim kalana kadar işliyoruz. Sıra sonunda kalan son zincirimin içerisinde de arkadaşlar toplam 3 tane sık iğne yapıyorum. Şu kısa ipi de birlikte yürüteceğim.
3. Şimdi karşılıklı zincirin devamına karşısındakine, yani sık iğne yaptığımız yerin karşısına yine zincirin içerisine sık iğnemizi yaparaktan ilk başladığımız sık iğneye kadar geliyoruz. Evet, buradaki ilk sık iğneyi yaptığım zincire bir tane yapmıştım arkadaşlar. Şimdi iki tane daha yapıyorum ve ilk yaptığım zincire birleştirme işlemimi yapıyorum. Evet, sık iğnelerimiz bitti. Şimdi birleştirme yaptıktan sonra 1 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Birleştirme yaptığım sık iğneyi atlıyorum. Onun yanındaki sık iğneyi de atlıyorum. Üçüncüsüne 5 tane ikili trabzan örüyorum. Hatta şurada 3 tane de zincir çekebiliriz. 2 tane atlayıp üçüncüye 5 adet ikili trabzan örüyoruz. 2 3 4 5. Bir sık iğne atlayıp ikinciye bir sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Bir sık iğne atlayıp ikinci sık iğneye bir sık iğne yapıyorum. Pardon, 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 4 ve 5. Bir sık iğne atlayıp ikinciye sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Bir sık iğne atlayıp ikinciye 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 4 ve 5. Bir atlayıp ikinciye sık iğne yapıyorum. Şöyle elimizle düzeltmeyle düzelterek devam edelim. Tekrar tığıma ip doluyorum. Bir tane atlayıp ikinciye batıyorum ve 1 2 3 4 5. Bir tane atlayıp ikinciye sık iğne. Tekrar bir tane atlayıp ikinciye 5 tane ikili trabzan.
Bir tane atlayıp ikinciye sık iğne. En son şurada en son kalan sık iğnemize 5 tane ikili trabzan örüyoruz. 2 3 4 5. Sonra şu altta birleştirme yaptığımız yere arkadaşlar birleştirmemizi yapıyoruz. Bulutumuz hazır. Dikmek için yeterli ipimizi bırakıp kesebiliriz. Bu ipim çok kalın olduğu için ben daha ince aynı renkte bir iple dikişim yapacağım. O yüzden kısa kestim. Sizler de buna dikkat edebilirsiniz. Bulutumuz hazır. Aynı sayı arkadaşlar, farklı ipler sadece. Bakın gördüğünüz gibi boyut farkımız mevcut. Bulutumuz hazır arkadaşlar. Şöyle belirtmek istiyorum. Burada 10 zincirle başladık. Mesela 11 zincirle başladık. Yani daha büyük olsun isterseniz ince bir iple mesela 15 zincirle başlayabilirsiniz. İşte bulutun bir parçası buradayken buraya kayabilir veya bu parça şuraya gelebilir. Yani bunlar çok önemli değil. Hani bulut dediğimiz şey çok da hani böyle sabit bir halde olmadığı için aslında böyle tam bir kalıp gibi olmaması bence daha güzel oluyor. Yani hani bu işlediğimiz böyle olabilir. Diğer işlediğimiz farklı bir şekilde olabilir. İşte şu dalgalı olan kısımlar biraz bu tarafa kaymış olabilir. Çok da önemli olacağını düşünmüyorum açıkçası. Sabit tarifimiz bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, dikimimize bu şekilde başlıyoruz. Bulutların üst tarafından dikim yapıyorum. Bu şekilde dikmeye başlamadan önce dilerseniz orta kısımdan bir dikiş gidebilirsiniz. Sık iğne yaptığımız yerden. O zaman kaymaz ve dikerken de rahat edersiniz. Ucu küt iğne ile dikiş yapıyorum. Hem hırkama zarar vermemek için, örgüme zarar vermemek için etamin iğnesiyle dikişimi yapıyorum. Böyle bu hırkam 1-2 yaş için arkadaşlar. Önlerde 4, kollara birer tane de olmak üzere toplam 6 tane bulut kullandım. Arkasına da yine 4 tane kadar dikmeyi düşünüyorum. Müşterimin isteği üzerine isterseniz arkasına dikmeseniz de olur sizler. Böyle bulutların tepe kısımlarından dikişimi yapıyorum.
Evet, böyle koluna da dikiyorum arkadaşlar. Mesela burada dediğim gibi önce orta kısımdan bir sabitleme işlemi yaptım. Daha sonra dikime devam ettim. Böyle daha kolay oluyor dikmesi. Koldaki bulutlarımı da bitirdikten sonra hırkamız hazır olacak. Sizlere hemen son halinde paylaşmak istiyorum. Ve hırkamız hazır arkadaşlar. Bu şekilde bitirdim. Dilerseniz ilerleyen zamanlarda hırkanın da yapışını sizlerle